Evet, Etnospor'da bugün Kırgız Türkleri çadırındayız. Sevgili seyirciler, merhabalar.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi, şükürler olsun.
Bu çadırda neler var, neler yapıyorsunuz?
Bu çadır Orta Asya'daki Kırgız Türklerine ait çadır, Kırgızlar.
Hı hı.
Bunu Kırgızlar bu çadırı bozüy derler.
Bozü.
Boz,
Bu çadırın bir ismi var sevgili seyirciler ve bunun ismi de Bozü.
boz, üy, ü, ü, üyle.
Boz, H ile mi? Ü ile.
Ü, üy demek ev demek.
Bozü.
Çadır, evet, çadırda ev derler.
Ü demek ev demek.
Üy, evet.
Hı hı.
Bu çadır Kırgızistan'dan getirilen çadırlardan biri. Bu çadırda bir saatte kurumu yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
30 dakikada sökülüyor. Çadırın büyüklükleri onun kanat derler.
Hı hı.
4 kanat, 6 kanat, 8 kanat, 12 kanat olup büyüklüklerine geçer.
Gibi gibi geçiyor.
Evet. Bu çadır ortalama bir 40 kişilik. Yukarıda çadırımız var. O da bir 120 kişilik.
Evet, bu çadır şu an toplamda 40 kişilik. Böyle hilal bir şekilde çadırda oturuyorsunuz, yemeklerinizi yiyorsunuz, şarkılarınızı söylüyorsunuz, değil mi?
Tabii bu çadırın içerisi geleneksel olarak Orta Asya'daki Kırgızlara ait olduğu için içerisi de ikiye ayrılıyordu eski zamanlarda.
Hı hı.
Sağ taraf, sol taraf olarak ikiye ayrılıyor. Sağ tarafta mutfak olarak geçiyordu.
Hı hı.
Sol tarafta da misafirler gelip en yukarı tarafı misafir ağırlama yeri.
Ağırlama yeri gibi. Şimdi açıkçası benim gözüm şu sofraya doğru kayıyor sevgili seyirciler. Ya bu sofra sizin geleneksel yemekleriniz galiba. Mesela burada neler var? Şunu çok merak ediyorum özellikle. Bana birazcık sofradan bahseder misiniz?
Tabii şimdi Orta Asya'daki normalde göçebe millet olduğu için göçebe millette de yağda kızartılmış yemekler yapılıyordu.
Hı hı.
Bu da Kırgızlarda borsok ismi olarak geçiyor.
Borso.
Türkiye'de de pişi olarak geçiyor.
Pişi, hamur kızartması gibi. Evet.
Bu da Kırgızlarda çakçak olarak geçiyor. Ufak, evet.
Çak çak.
Çakçak demek ufak ufak demek.
Ufak ufak Kırgızistan'da çak çak anlamına geliyor.
Evet. Kırgız çakçak. Evet. Onu çakçaktı balla karıştırıyor. Çocuklara daha ikramda bulunmak için, tatlı olduğu için.
Bu yine yağda pişiyor. Üstüne şerbet yerine bal koyuyorsunuz değil mi?
Yağda pişiyor, bal. Bal koyuluyor.
Bal tadına bakabiliyor muyuz şu anda?
Tabii tadına bakabiliyorsun.
Şöyle bir küçük alsam, çak çak deniyoruz sevgili seyirciler şu anda.
Çakçak.
Kıtır kıtır.
Tabii tabii. O çocukların daha biraz eğlenmesi için, çocuklar biraz tatlı istediği için o sağlıklı bir şey.
Daha böyle sağlıklı bir şey de o. Bu normal bir poğaça mı yoksa
Normal bir Kırgız nan dedi, Kırgız nan dedi.
Kırgız poğaça? Nan deniyor sizin orada.
Hı hı. Bu da Kırgızlarda bildiğimiz yoğurtu kurutuyoruz.
Yoğurt kurutuyorsunuz.
Evet, yoğurt kurutuyoruz. Bunu da Kırgızlar kurut derler.
Kurut.
Evet, bunun Türkiye'de de Güneydoğu'da da yapılıyor bunlar.
Hı.
Kuruttu. Bunun orta tuzlu.
Yoğurdu nasıl kurutuyorsunuz abi?
Yoğurtu kumaş bezlere koyuyoruz ve asıyoruz.
Hı hı.
Ondan suyu çekildikten sonra yuvarlak hale getiriyoruz. Buyurun.
Biraz ekşi bir kokusu var sevgili seyirciler.
Bunun tam yoğurt kokusu.
Biraz şey, yoğurt kokusu.
Evet.
Şimdi tadına bakacağım, bakalım beni neler bekliyor olacak.
Bunu tuz tabii.
Bunu ağzıma mı atmam gerekiyor direkt?
Bunun yoğurt çorbası yapılıyor kışında. Çünkü bunun içerisinde bütün vitaminler olduğu için kışında bütün hastalıklara daha iyi geldiği için hemen çorba yapılıyor. Türkiye'deki yoğurt çorbasının ama kurutulmuş şekli.
Gerçekten de çok ekşi ve tuzlu. Ben Artvinliyim.
Evet.
Artvin'de de buna benzer bir peynirimiz var bizim.
Hangisi?
Kuruti deniyor aslında.
Ha, o aynısı.
Biliyor musun?
Kurut, onun ek olup iti olduğu için Kırgızlarda kurut.
Aynısı değil mi?
Kurut demek köküne değildiğimizde kurutmak.
Oradan ben biraz şey değilim yani. Hı hı.
Kuru saklamak.
Ondan dolayı bir yabancılığım yok bu tada. Gerçekten çok mükemmel bir sofra. Bunlar da normal bir şekilde çerezlerimiz.
Evet.
Şimdi arkadaşlarımız sizin geleneksel müziklerinizi çalıyor.
Çerezler. Evet.
Mesela bugün bize ne çalabilirler arkadaşlarımız?
Bu tantin ilk önce bu Kırgızlara ait.
Hı hı.
Türkiye Türkçesinde kopuz derler.
Kopuz.
Evet. Bizde de komuz, üç kıl komuz.
Bizim bildiğimiz kopuz. Komuz.
Bu tamamen şuradan gövde olarak erikten yapılır.
Hı hı.
Erik bir sene erik ağacından yapılır.
Erik ağacından yapılıyor.
1,5-2 sene aşağı yukarı sadece tahtası bekletir toprak altında.
Yani 1,5 yıl toprağın altında bekletiyorsunuz bunu.
Bekletir. Evet, bunu pişmek derler bizde, pişirir bu tahtayı.
Yani pişirmek anlamında. Evet.
Ondan sonra çıkarıp kurutup gövdesini tam şeklin getirir bunun.
Hı hı. Şöyle kameraya doğru da gösterelim.
Şeklin getirdiğimizde, evet, şeklin getiriyoruz. Burası rüzgarlı yerin çam ağacından yapılır. Çünkü rüzgarlı yerin çam ağacından yapıldığında bunun sesi sesi.
Çam ağacı.
Bu da kıl. Kıl derler.
Ne kılı bu?
Bu bizim koyunun, bildiğimiz koyundan kıl yapılıyor.
Koyundaki şeyler kırpılarak ip direkt iç organlarından yapılıyor.
Yok kırpı öyle değil. Koyun içki organından asılıp, evet,
Hı. Siz çalabiliyor musunuz?
bağırsaklardan yapılır. Yok, şimdi çocuklar alır. Bu komuz 3 tane.
Hı hı.
Bu en eski Türk milletinin, Türk kökenlilerinin en eski komuz aleti olarak geçiyor.
Çalgı aleti.
Sonradan zaman geçince o Türkiye Türkçesindeki dambra, Kazaklarda sazlar o notalar yükseldiği için yükseliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu en eski millet olduğu için Kırgız kalıyor.
Buradan da en eski ve en eskilerde ilk çıkan diyebilir miyiz buna o zamanın?
Tabii tabii en eski. Bu bizim Kırgız çocuklarımız, kızlarımız da Kırgızistan'dan Tumar isimli bir çocuk komuz aletlerini çalan, milli aletlerini çalan grup var.
Hı hı.
Oradan geldiler. Yeni geldiler Türkiye'ye. Bunlar da Türkiye'deki bizim milletimize, bizim Kırgız önerilerin, Kırgız medeniyetin göstermek amacıyla. Şimdi bizim seyircilerimize, yüce milletimize bunlardan armağan olarak Kırgız komuz üzerinde çalgı çalsınlar.
Olur, çok güzel olur. Bunlar da sizin yöresel kıyafetleriniz değil mi?
Evet, yöresel kıyafetler.
Evet.
Bunu kuş tüyüyle yapılır başındaki.
Hı hı. Anlamı nedir mesela onun?
Şimdi Anlamı bu genç kızların güzelliğin ortaya çıkarıp evet, genç kız olduğu belli olsun diye o yukarıda o kuş tüyünden yapılır.
Güzelliği ortaya çıkartıyor. Hı hı.
Bu da geleneksel olarak Kırgız'ın çizmeleri.
Çizmeleri.
Evet.
Bunların bir anlamı var mı? Bu çizgilerin bir anlamı var mı?
Var tabi. Bunun şimdi gençlerden koyun büyüzü, dağ keçi büyüzleri olarak geçiyor.
Evet.
Bunların uzatısı yol olarak geçer bunun.
Evet.
Bunun ortasındaki çiçek ornamenti gelir. O çiçek de gençliğin sembolüdür.
Gençliğin mesela erkeklerimizde bambaşka bir şey var.
Evet. Bambaşka.
Onun bir anlamı var mı?
Bu mesela bunun başındaki kalpak derler.
Yoksa
Bu evet, Kırgız kalpağı derler.
kalpak denir. Kırgız kalpağı. Hı hı.
Keçeden yapılır. Kışın sıcak tutar, yazın güneşten serin tutar.
Serin tutar. Serin tutuyor.
Bunun yukarıdan gelen dört ayrılıyor. Bu Orta Asya'daki Ala Dağları, Ala Dağların karların aşağıya gidip birleştiğini, yüce bir milletin birliğini sembolize eder.
Hı hı. Aslında ne kadar güzel anlamları olan kıyafetleri var Kırgız Türklerinin. Şimdi ben aslında merak ediyorum ve dinlemek istiyorum. Bize ne çalabilirler şu anda?
Şimdi kaysını çertesinger hazır? Ha, Maşpotoy diyen Kırgız'ın eski bir çalgılarından çalır.
Hı. Eski. O zaman buyurun efendim.
Gel. 1, 2, 3.
Dinleyelim.
Vali vali. Oy bali. Bali bali. Oy azamatsınlar, azamatsınlar. Hop, rahmat.
Bravo. Arkadaşlar, ellerinize kollarınıza sağlık. Çok güzel oldu.
Size de teşekkür ederim geldiğiniz için, bizim çadırımızdı, boziyimizdi ziyaret ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Evet. Evet.
Buyurun sizlere de ikram edelim. Atalarımızdan gelen geleneksel olarak bugüne asırlardan asır su geçirip geldiğimiz milli tatlılarımıza tatmanızı rica ediyorum sizden.
Çok teşekkür ederiz. Birazdan onun eşliğinde yiyeceğiz inşallah. Şimdilik biz başka çadırlara doğru devam edelim.
Tamam, sağ ol.
Çok güzel bir şekilde Kırgız Türkleri çadırında ağırlandık.
Teşekkürler.
Biz Etnospor'u gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Sağ ol. Teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.